Vanlı sporcular göğüs kabartmaya devam ediyor değerli izleyenler. 4-11 Nisan tarihleri arasında çeşitli branşlarda yapılan müsabakalara katılan Van Gençlik Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki sporcular Van'a madalyalarla döndü.
Vanlı sporcular göğüs kabartmaya devam ediyorlar. 4-11 Nisan tarihleri arasında çeşitli branşlarda yapılan müsabakalara katılan Van Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki sporcular Van'a madalyayla döndü. Vanlı sporcular katıldıkları organizasyonlarda önemli başarılar ortaya koyarak Van'ın adından söz ettirmeye devam ediyorlar. Hafta boyunca düzenlenen yarışmalara katılan Vanlı sporcular önemli başarılar elde etti. Atletizmde bir bölge şampiyonluğu, iki bölge ikinciliği, bir takım şampiyonluğu elde eden başarılı sporcular, karatede ise 5 bölge birinciliği, 1 bölge ikinciliği, 2 bölge üçüncülüğü elde etti. Kürek yarışmasında bir Türkiye dördüncülüğü, ekstrimde bir Türkiye üçüncülüğü elde eden başarılı sporcular, judoda ise bir bölge birinciliği, 3 bölge üçüncülüğü elde etmeyi başardı. Van Gençlik ve Spor İl Müdürü Nevzat İnanç, başarılı sporcuları kutlayarak bundan sonraki yarışmalarda kendilerine başarı diledi.